Bugün altı Mart iki bin yirmi iki Pazar. Az önce izlediğiniz görüntüler Ukrayna'nın son yirmi dört saatte yaşadıklarının sadece kameralara yansıyan kısmı. Dün olduğu gibi savaştan kaçan siviller bugün de tahliye çıkmazında ölümün nefesini enselerinde hissetti. Bombardımanın hedefi olan koridorda haber ekibimizden Emine Kavasoğlu ve Niyazi Kurt da vardı. İkisi de ölümden döndü. Neyse ki şimdi iyiler. Ülkeden kaçanların sayısı bir buçuk milyonu aştı ve çatışmalar böyle devam ederse katlanarak artmaya da devam edecek ne yazık ki. Zelenski halkına pes etmeyin çağrısı yaptı bugün. Çünkü Rus ordusu artık Kiev'in kapısında sayılır. Kent sokak sokak direnişe hazırlanıyor. Barış umudunun giderek azaldığı görüşmelerin üçüncü turuysa yarın gerçekleştirilecek. A T V Haber başladı.
Çatışmalar ve bombardıman sürüyor, Rusya ordusu Kiev'e yürüyor.
Наші люди, наші українці не відступають, не здаються, не зупиняють свого спротиву. Вони кричать окупантам: «Йди додому».
Ukraynalılar tüm gücüyle direniyor.
Are you confident that he got the message and knows this is different?
I am absolutely confident he got the message.
Rus ekonomisine ağır darbe indiren yaptırımlarsa Putin'i durdurmaya yetmiyor.
Are you ready to send American troops into war and go into Ukraine to fight Russians on their battlefield?
Сейчас мы слышим, что нужно сделать бесполетную зону на территории, на территории, на территории Украины. Сделать это невозможно. Участие в вооруженном конфликте той страны, с территории которой будут создаваться угрозы для наших военнослужащих.
Biden ve Zelenski görüşmesi Ukrayna'yı bulunduğu çıkmazdan kurtarmışa benzemiyor. Zira uçuşa yasak bölge hala bir seçenek değil Amerika için. Herkes üçüncü Dünya Savaşı tedirginliğiyle Ukrayna'da yaşananları izliyor. Müzakerelerin ikinci ayağından insani koridor anlaşması çıkmıştı ama sahadaki gelişmeler tahliyelerin tamamlanmasına imkan tanımadı. İnsani koridorda tam da ekibimizin yanı başına düştü bomba.
Çok şiddetli bir patlama tam yine sivil tahliyeleri sırasında.
Saniyeler önceki araçlara yetişme paniği patlamayla birlikte yerini yaşama kaçışa bıraktı.
Koridorda sivilleri görüntüleyen çok sayıda gazeteci de vardı. Ölümün eşiğinde bile tek düşündükleri savaşın dehşetini dünyaya anlatabilmekti.
Власти Мариуполя отказываются предоставлять жителям возможность уйти по гуманитарному коридору, который был создан.
Rus yetkililer sorumlunun Ukrayna olduğu görüşünde. Moskova beş bin yabancının kalkan olarak kullanıldığını savunuyor. Gazetecilerin hedef olduğu tek nokta insani koridor değildi. Kameralar kayıttayken çok sayıda basın mensubunun bulunduğu binanın yanına bir bomba isabet etti. Anlaşmaya göre bugünkü koridor on bir yirmi iki saatleri arasında Harkov ve Mariupol'de açılacaktı. Ancak dışarıda patlamalar, yer altındaysa korku vardı yine.
Ну все, еще раз здесь заклеиваем все. В общем, продолжаем работать без электроэнергии, воды, тепла.
Кожен метр нашої української землі, відвойований протестом і приниженням окупантів, це крок. Крок вперед до перемоги.
Zelenski ise halkı direnişe çağırıyor Donbas bölgesinde bile.
Боритесь. Боритесь за свои права, за свою свободу, за Украину, вместе с Херсоном, вместе с Бердянском, вместе с Киевом и всеми другими украинскими городами, которые ценят жизнь. Они боятся всего.
Rus askerleri o direnişe bazen ateşle de karşılık veriyor. Gece başlayan bombardıman gündüz saatlerinde de sürdü. Kiev, Harkov, Herson, Mariupol gibi önemli kentlerde iki tarafta ağır kayıplar veriyor.
Уменьши прицел, прицел уменьши.
Sokaklar terk edilmiş, enkaza dönmüş askeri araçlarla dolu. Ukrayna sayıca geride olduğu için Rus tanklarını uzaktan vurmaya çalışıyor. Rusya ise bombardımanı ağırlıklı olarak havadan gerçekleştiriyor. Ele geçirilen noktalarda bayraklar indiriliyor. Herson'da Rusya'ya geçen askeri üssün görüntüleri de çıktı ortaya.
Çatışmaların adresi nükleer santral ise tekrar Ukrayna kontrolünde. Ancak hedef olan bina tam anlamıyla harabe. Rusların planladığı kadar hızlı ilerleyememesinin nedeni ise direniş. Ukraynalılar Moskova yönetimine kolay teslim olmayacak gibi. Yaşanan dramın farkında olmayan sadece çocuklar. Yetimhanede kalan dört yüz çocuk trenlerle tahliyeye giderken gözler yaşlıydı yine.
Я приїхав з Запоріжжя. Запоріжжя.
O sirenler Kiev'deki çocuklar için de çalıyor sürekli. Rus ordusunun kapısına dayandığı şehirde direniş ve sokak savaşlarına hazırlanıyor herkes. Orduya katılanların sırasıysa hiç kısalmıyor. Ukrayna direnişine destek verenlerin arasında çok sayıda yabancı savaşçı da var. Bir başka hazırlıkta Polonya'da. Amerika sahada Rusya ile çatışmak istemiyoruz dese de NATO tatbikatı Batı'nın her ihtimale hazırlandığının kanıtı. Amerika, Ukrayna'nın uçak ihtiyacını karşılamak için de bir plan üzerinde çalışıyor. F on altılar Ukrayna yerine Polonya'ya verilecek. Ülkedeki Sovyet dönemi uçakları ise Kiev yönetimine geçecek. Savaşa hazırlıksız yakalanan sivillerse ülkeyi terk ediyor. Sayıları bir buçuk milyonu aştı.
Ben mutluyum çünkü çocuklarım yanımda. У меня yaşıyorlar.
Türkiye'nin kurtarma operasyonu da tüm hızıyla sürüyor. Çalışırken mahsur kalan, savaştan kaçan yaklaşık bin dört yüz kişi Odessa'dan sağ salim dönüş yoluna çıktı.
The number of refugees already exceeds one point two million people, and the number is likely to increase multiple times in the days and weeks to come.
Yarın üçüncü turunun başlaması beklenen müzakerelerde kalıcı bir ateşkes ve barış ihtimali belirmezse umuda yolculuk artarak sürecek. Avrupa ise Rus oligarklara yaptırımı sürdürüyor. İtalya yine lüks teknelere el koydu.
The European Union must get rid of the dependency of Russian oil, gas and coal.
Avrupa'nın önceliklerinden biri de yaşanan enerji krizi. Kaynakların çeşitlendirilmesi en büyük önceliklerden biri. Yoksa yaptırımların bedeli ağır olabilir. Rus yanlısı Nestor Sufriç ise ihanetinin bedelini ağır ödedi. Bir televizyon programı sırasında tokatlandığı görüntülerle gündem olan Rus yanlısı vekil, Ukrayna mevzilerinin fotoğrafını çektiği gerekçesiyle gözaltına alındı. Sufriç'in korumalarının da askerlerle çatışmaya girdiği gelen bilgiler arasında.